Proses yeterlilik indisleri nedir? Şimdi direkt eğitime başlamadan önce şöyle kafamızda bir simülasyon olsun. Birazcık daha överdiğimiz örnekleri kafamızda canlandırabilmemiz için bir saç metal parça üreten, yani şöyle bir blank şablonu böyle birkaç çekme, derin çekme operasyonuyla bir kap haline getiren saç metal parça üreten bir firmayı düşünelim. Velev ki bu bir otomotiv sektörüne parça yapıyor. Bu parçayı üretip montaj için müşterisine gönderiyor. Tamam. Burada tedarikçi bu parça alıyor. Bu haliyle müşterisine gönderiyor. Şimdi bu firmayı şöyle bir düşünelim. Farklı prosesleri var değil mi? Örneğin lojistik var. Bu sevkiyatları zamanında yapması lazım. Üretim var. Bu parçaları ıskarta vermeden, hatalı yapmadan ya da etkin bir şekilde, verimli bir şekilde üretim yapması lazım. Ya da kalite performansı var. Kalite performansında işte müşteri şikayetlerinin düşük olması lazım, garanti iadelerinin düşük olması vesaire vesaire. Yani her bir sürecimizin biz performansını ölçmemiz gerekiyor kalite yönetim sistemlerinde. Mesela basit bir örnek verelim. Lojistik her 100 sevkiyatının en az, bunu atıyorum tabii ki, 80 tanesini tam doğru zamanda yapması gerekiyor. Zamanında yetiştirmesi gerekiyor. Burada da neymiş bizim performansımız? %89. Demek ki benim performansım en azından şu an için lojistik için yeterliymiş. İşte aynı şekilde. Buradan buraya gelelim. Burada da bir derin çekme operasyonumuz var değil mi? Örneğin benim derin çekmedeki, özür dilerim, pardon, şöyle gelelim. Derin çekmedeki prosesim dış çapı, yani şunun dış çapı 50 mm artı eksi 5 mm olsun. Yani benim bunu 55 mm ile 45 mm arasında üretmem lazım. Bunu bir şekilde üretebilirsiniz ama ıskartalar vereceksiniz. Üst toleransa yakın olacak, alt toleransa yakın olacak. Yani benim aynı şekilde buradaki proseslerim gibi bu üretim proseslerinin de performansını bir sayısal bir ibareyle göstermem lazım. İşte biz bunlar için proses yeterlilik indislerini kullanıyoruz. Detaylarını ileride bahsedeceğim. Yani çok kolay, basit bir şekilde potansiyelle, yani bu üretim prosesinin yani en iyisiyle gerçekleşeni kıyaslıyoruz. Yani en iyisi diyelim ki 5 ise Gerçekleşeni kıyaslıyoruz. İşte gerçekleşen de neyse yani işte bu oranı ileride daha detaylarına gireceğiz. Bunların farklı farklı gösterimleri var. İşte CP, CPK, PP, PPK gibi. İşte diyoruz ki CPK 1.33 olması lazım. Ben bir ölçüm yapıyorum. Üretim prosesimde potansiyelle gerçekleşeni karşılaştırıyorum. Ne demek istediğimi anlatacağım. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Hemen geçmeyelim. Şurayı kullanalım. İzninizle. Kafanızda burada da otursun. İleride detaylarından bahsedeceğim ama bakın. Tekrar şu izninizle kalemi alayım. Kalemsiz olmaz. Şöyle bir prosesimiz olsun. Bu bir normal diyagram. Gauss eğrisi. Tamam mı? Yani dedik ya bizim burası tam prosesin ortası. Burası 55 olsun. Şurası da 45 olsun. Bununla neyi ifade ediyorum? Yani 55 üst toleransım, üst spek tolerans, 45'te low spec limit, low alt spec toleransı. 45 ile 55 arasında benim, değil mi, bir aralığım var. Şimdi diyelim ki bu aralık 45'ten 55 çıkardık 10 birim. 10 birim aralığında bir toleransım var benim. Bu toleransım diyelim ki prosesimde tam bu aralıktaymış. Bu benim prosesimi ölçüyorum. Tam bu aralıktaymış. Bu da 45 ile 55 arasında çalışıyormuş. Ne olur? Bunun proses yeterlilik indisi 1 olur. Şimdi gelelim benim daha iyi bir prosesim olsun. Öyle iyi bir proses ki onun da aralığı şurayla şurası arasında olsun. Yani 48 ile 52 arasında olsun. Bu sefer kıyas nasıl olacak? Yine benim potansiyel olanla, yani 45 ile 55 arası 10 diyelim. Bu sefer gerçekleşene bakıyorum. 4, 10 bölü 4, 2,5. Yani benim prosesim hani potansiyelle gerçekleşenin arasındaki kıyası anlamanız için çok basit bir şekilde anlatmaya çalıştım. Şurası ne kadar darsa, gerçekleşen ne kadar dar bir aralıkta gerçekleşiyorsa, bana bir müşteri bana bir limit veriyor ama bu limitin ne kadar o limiti az kullanırsam, ne kadar dar aralıkta çalışırsam şey diyorum, benim prosesim daha da yeterli diyorum. Şimdi ileride detaylarından bahsedeceğiz.
Son olarak şu ifadeyle bitirelim bu dersi. Bir prosesin tolerans değerleri arasında ne kadar tutarlı olduğu, demin bahsettik ya, bir prosesin tolerans değerleri arasında ne kadar tutarlı ve yeterli olduğunu ölçen istatistiki bir indistir deyip bu dersi noktalayalım.